Ay kız, bizim oğlan da büyümüş.
Öyle olduk teyze de sen iki gündür bizim eve gelmiyorsun. Ne, ne ara büyüyeyim ben? Zaten geçen hafta böyleydim ben ya.
Ay kızımın da yaşına gelmiş.
Evet teyze, Münir ablanın yaşına geldim ben.
Ay çocuğum, abla deme, lazım olur.
Ne lazım olacakmış tam olarak?
Kaç yaşına gelmişsin anlamıyorsun.
Ya teyzeciğim, zaten daha ben üniversiteyi bitirmedim. Üniversiteyi bitireyim, istediğini yaparım ya teyze. Allah'ın aşkına biraz yavaş.
Ay aman neyse, konuyu değiştirelim.
Ne oldu teyze, beni mi çağırdınız?
Ay kızım, sen de bir git bize kahve yap ya.
Tabii teyze, yaparım. Sen bittin, ben bir panzehiri koyayım da. Şuradan şunu da koy. Şimdi sen bittin teyze. Al teyze buyur, getirdim kahveni.
Ay beceriksizsindir ama neyse, hadi içelim bakalım.
Biraz sonra bayılınca görürüz.
Ay kız, bana bir şeyler oluyor.
Ne oluyor teyze?
Ay bayılıyorum galiba.
Ay kız bayıldı. Ay kız bayıldı. Ay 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 ay. Kız bayıldı. Ay. Ay. Panzehirin etkisi bu kadar hızlı mı geçiyordu? İyileşti bu.
Ne panzehiri kız?
Ha, ha.
Ay ben zaten sana beceriksiz demiştim.
Ne oluyor burada ya? Teyze senin suratın mı kızarmış?
Ay oğlum, bu senin ablan kahve yapamamış, beceriksiz. E ben de zehirlendim.
Ne? Abla bu gerçek mi? Yok ya ablacığım. İftira atıyor bu tipsiz kadın.
Ay oğlum, bu senin ablan yalan atıyor.
Ya sen mi yalan atıyorsun teyze? Abla sen mi? Ablacığım tabii ki ben abla olarak doğruyu söylüyorum. Bu pislik kadın.
Ay sen yalancısın.
Asıl sensin yalancı.
Asıl sensin yalancı.
Sensin yalancı. Eee yeter bir durun. Allah Allah. Hanginiz yalan söylüyorsunuz? Hanginiz doğru söylüyorsunuz ya? Anlamadım. Arkadaşlar siz yorumlara yazın. Kim yalan atıyor? Bu, bu teyze mi yalan atıyor? Yoksa ablam mı yalan atıyor?
Ay oğlum ablan yalan atıyor.
Ya teyzeciğim bak kavga çıkarmaya çalışma. Lo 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 lo. Bu kim lan? İhtiyar. Abla bu ihtiyar kim? Ay ablacığım bu kadın böyle evimize gizlice girdi.
Ay bak kızım ben senin saçını başını yolarım ha.
Gel yol, gel yol. Eee yeter abla ama ya. Beni de beni de dövdünüz artık, yeter. Yeter ya, bıktım. Bir durun. Bakın. Kavga edeceksiniz. Burası boks yeri değil. Gidin kendi evinizde kavga edin ya. Allah Allah, ders çalışamıyorum. Tang tung tang tung. Bıktım sizden be ya.
Ay ben artık gidiyorum.
Cehennemin dibine git. Nereye gidersen git.